Ver bana. Ver ver ver, uzat uzat uzat. Ha.
Arkadaşlar tamı tamına 7 saat 15 dakikam kaldı.
Ya sabret, bak bakıyorum burada falına.
Aa, hiç merak etme. Gayet iyi gidiyor. Bak bir tanesini bitirdim bile.
Yetiştiriyorsun bak, açıldı.
Ya uykusuz olmaz ki bu iş.
Ya Zeynep'ciğim hadi biraz daha dayan. Bir yudum daha iç şu kahveden be. Zeynep. Zeynep. Zeynep ne yapıyorsun?
Gözlerimi dinlendiriyorum. Bir dakika, sadece bir dakika.
Aa, uyumasın ya, sakın uyumasın. Bir şeyler daha içirin.
Uyuyor uyuyor, uyandım. Çabuk bir şeyler. Tamam uyandım. Yeter ki şakıma.
Tamam tamam, ben onu tuttum, siz devam edin.
Evet. Demokrasilerde çareler tükenmez. Şimdi de B planına geçiyoruz. Kolay gelsin birader.
Eyvallah.
Ben de böyle bu saatte açık görünce dükkana bir uğrayayım dedim. Bu hocam sen elektronikten misin yoksa çıraklıktan gelmemişsin?
Elektronik.
Hangi okul?
Frankfurt Elektronik Mühendisliği.
Vay, Almanya ha? Ya bana da böyle hep Almanya denince aklıma Alman kızları gelir. Hatırlar mısın o eski günleri? RTL, Sat 1 zamanları. Aa, çin çin. Üzüm. Üzüm de benim favorim. Ya senin de bu işin başından aşkın herhalde ha. Seni sürekli bizim evin karşısındaki kızlar yurduna girip çıkarken görüyorum ben. Herhalde kızlar Edison'un mirasına pek nazik davranmıyorlar ha.
O kadar kızın olduğu yerde böyle sorunların çıkması çok da şaşırtıcı değil bence.
Doğru. Ya hocam bu senin bir çırağa falan ihtiyacın var mı? Yani öyle bir durum varsa ben yardımcı olabilirim. Elimden gelir böyle işler benim.
Gerek yok. Sağ ol.
Hiç mi yok? Şunu yapayım. Tüh be. Plan B'de yattı.
Oy darlandım.
Şu buhar işareti ne anlama geliyor?
Buhar.
İyi de burada sent yazıyor.
Sentetik. Ama bu pamuklu.
Yasemin'cim sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz canım?
O kadar hızlıysan gelsene Tüle canım. Neyse parası veririz.
Hop dedik. Burada herkes kendi işini kendi yapacak dendi bize.
O senin için geçerli canım.
Bana bak, ha burası senin babanın yurdu olabilir ama biz senin babanın uşağı değiliz.
Sen ne karışıyorsun be fındık faresi?
Şehir maymunu.
Bana bak, sen çok ileri gidiyorsun ha.
Bana bak, seni ha şimdi burada fındık gibi ayıklarım.
Kime ayıklıyorsun be?
Uy, şehir maymunu. Yırtacağım ağzını. Aa, yanıyor. Yanıyor. Uy, hala bakayım. Fişini çeksene kız. Uy, uy.
Gitti çarşafım. Alın siz kullanın artık.
Tövbe tövbe. Ütü de gitti.
Ne yapacağız şimdi?
Karanlıklar Prensi.
Jennifer. Onu bir yazalım bakalım bir kere. Evet. Sonra mızrak. Mızrağı da yazalım.
Selahattin Altınöz'ü tanıyanlar vardır.
Ah.
Onlardan bu konuda yardım.
Buymuş canım benim. Evet. Kangallı. Ya kangallı. Yani bunun köpeği iyi de atı beni hep yatırıyor. Ama yine yazacağız. Ne yapalım yani?
Mehmet abi. Mehmet abi.
Dur ya. Ne bağırıyorsun? Çocuk uyuyor.
Pardon ya.
Yangın mı çıktı?
Neredeyse çıkıyordu. Ütü yandı. Özgür'ü çağırmamız lazım.
Önce ben bir ütüyü göreyim. Özgür'ü mü çağırmak lazım yoksa başka bir şey mi yapmak lazım? Ona ben karar veririm. Hadi yürü.
Hadi Mehmet abicim ya, sen anlamazsın, Özgür'ü çağıralım.
Ne demek anlamazsın Mehmet abi ya? Aa, en ufak bir şeyde hemen Özgür'ü çağıralım. Yani kapının kilidi bozulsa Özgür'ü çağıralım. Ufak tefek şeyleri biz yapamazsak ne güne duruyoruz biz burada? Bak ütü sırsıklam. Yani ütü mü yıkıyor musunuz, ütü mü yapıyorsunuz belli değil. Şuraya bak, gel bakayım. Heh, ütüde bir şey yok. Nesi var bunun, hiçbir şeyi yok. E bunda da yok, tamam işte. En iyisi Özgür'ü çağıralım.
Benim bunu teslim etmem lazım.
Aa tabii tabii sen git. Ben göz kulak olurum dükkana. Bak dükkan diyorum, esnaf fazla yapabiliyorum yani. Hallederim ben. Sen hiç merak etme. İçin rahat olsun.
Ütüyü bile kullanmayı bilmiyorlar. Islatmışlar. Kaçtı bu Özgür'ün numarası ya? Heh.
Alo?
Ben kızlar yurdundan Mehmet. Özgür?
Hayır Özgür yok. Özgür çıktı, işe gitti. İşe çıktı o, evet. Tabii hallederiz, ne demek. 10 dakikaya oradayım. 10 dakikaya hemen, hemen geliyorum. Tamam.
Ay müjde müjde size. Ütü bozuldu. Bu ne demek? Karanlıklar Prensi! Ay alem bunlar valla. Ay ben çok kötü tutuldum. Çok hareketsiz kaldım. Biraz dolanayım ya.
Ben de bir tuvalete gideyim mi?
Hadi gel tatlım.
Ay uyumuş kalmışım. Of Aylin. Bunların yardımı bu kadar işte. Muhteşem kadın dayanışması her zaman bir erkeğin gelişiyle son bulur.
Aman boş ver Zeynep'ciğim. Biz yaparız.
Tabii canım.
Bunları beklersem geç kalacağım. Ben aşağı inip şunları bilgisayara geçireyim.
Bak bir yardım olursa geleyim.
Çok sağ ol Gönül.
Ha canım. Şunu okuyayım bakayım. Göremiyorum ki bir şey.
Merhaba Mehmet abi.
Hayrola kızlar? Bu ne hal? Yüzünüzü okkabaza çevirmişsiniz.
Aşk olsun Mehmet abi, yakışmamış mı?
Olmamış mı? Kötü mü olmuş makyajım?
Olmamış mı? Fazla mı olmuş makyajım?